Ramada Plaza by Wyndham Samsun Oteli Mayıs ayında faaliyete başladı. Samsun'da 116 odamız ve 240 yatak kapasitemiz bulunmakta. Bunun dışında 5 yıldızlı bir oteliz. 5 adet toplantı salonumuz var. Bir de 900 metrekarelik büyük bir balo salonumuz var. 11 adet aile odamız var ve 4 tane de suite'imiz var. 5 yıldızlı bir oteliz. Öne çıkan özelliği olarak otelin konumunu söyleyebilirim. Merkezi bir konumda bulunuyor otel. Yüksek kapasiteli salonlarıyla da kongre, seminer, gala, nişan ve düğün gibi hizmetlerimiz var. Ağırlıklı olarak konaklama ve yiyecek ve içecek hizmeti üzerine çalışıyoruz. Sertifika olarak da şöyle söyleyeyim. Şu anda 2023 yılına girmeden çalışmalarımızı başlattık. Engelsiz hayata destek olsun, Yeşil Yıldız, Yeşil Anahtar, buna benzer çocuk dostu otel gibi sertifikalarımız için çalışmalarımızı başlattık. Yaz dönemi yabancı turistleri ağırladık. Yerli turistlerde, yani iç pazarda Eylül ayından itibaren misafirleri ağırlamaya başladık ama tabii yaz dönemini ağırlıklı olarak yabancı turistlerimizle geçirdik. Ramada otelleri Türkiye'de şu an 90'ın üzerinde otelimiz mevcut. Bu otellerin sadakatli konaklama yapan misafirler puan topluyorlar. Bu puanlarını da yine Wyndham grubu otellerinde konaklama ve yiyecek içecek olarak kullanabiliyorlar. Bu gibi avantajları mevcut. Tabii bir de Wyndham'ın marka standartları gereği vermiş olduğu online eğitimlerle de misafirlerimize kusursuz ve üst düzey kurumsal bir konaklama deneyimi sunmayı amaçlıyoruz. 2022 olarak tabii biz Mayıs ayından itibaren hizmet vermeye başladık. Güzel bir yaz dönemi geçirdik. Özellikle pandemideki kısıtlamaların kalkmasıyla güzel doluluklara ulaştık. Temmuz ve Ağustos aylarında 10.000'in üzerinde misafir ağırladık. Umuyorum 2023'te de yine bu şekilde misafir sayımız artarak devam eder. Umarım tabii 2023 yılı pandeminin etkilerinin tamamen ortadan kalktığı, ekonominin daha iyi ve daha stabil hale geldiği güzel bir yıl olur.